Merhaba arkadaşlar. Bugün size pasta tarifini öğreteceğiz. Sağlıklı pasta, soğuk hem de soğuk, dünyanın en sağlıklı pastası. Şimdi 2 paket önce süt koyuyoruz. Sonra da 2 paket puding koyuyoruz. Sonra da sırbısımızla karıştırıyoruz böyle. Tamam mı? Şimdi ocağı açıyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz bir saat. Sonra ocağı kapatıyoruz. Kaç saat karıştırıyoruz sonra da? Sonra yine bir saat karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi size öğretiyorum nasıl yapacağınızı. Evet. Bisküvileri en alta koyuyorsunuz gördüğünüz gibi. Elimi göster. Bak şöyle bisküvi şuraya, çikolata şuraya. Bisküvi şuraya, çikolata şuraya. Bisküvi şuraya, çikolata şuraya. Döküyoruz şimdilik. Şimdi de döküyoruz böyle. Durun bakayım. Niye dökülmedi bu? Tamam. Şimdi şu tarafa da döküyoruz şöylece. Dökülmezse işte böyle yapacağız. Arkadaşlar böyle. Şimdi yayacağız mı? Yayıyoruz şimdi böyle. Yay yay yay. Her tarafına yay. Şöyle yay.